Şeyden başlayalım, İYİ Parti'den. Kayı amblemiyle parti kuruyor değil mi hanımefendi? Ama ne yapıyor? Sultan Abdülhamit Han'ı eleştiriyor. Ne diyor hanımefendi? Diyor ki devlet o Sultan Abdülhamit Han ve onun temsil ettiklerinin değil. Onu indirenler var ya biz diyor yani biz. Hani Ermeni var ya orada da. Bunlar da Ermeni. Ondan sonra kendilerini saklayan Ermeni.
Hatta onların sloganını atıyor. Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet diyor.
Ya işte dolayısıyla söylüyor zaten.
Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet.
Aynı şekilde gelelim Kemal Kılıçdaroğlu. Asıl soyadı Karabulut. bin dokuz yüz altmışta babası değiştiriyor, amcaları değiştirmiyor. Amcasının oğlu şu anda Almanya'da Hamburg P K K sorumlusu. Ee, niye söylüyorum bunu? Çünkü Karabulut sülalesi e, yüzyıllarca devletin mücadele ettiği maalesef. Ondan sonra kripto, ondan sonra e, bir kısmı işte Ermenilikten e, dönüşmüş Pakruduni, bir kısmı kendini Kürt ya da Alevi diye ifade eden ama yine Pakruduni kökenli. Ondan sonra Atatürk'ün benim Asilkan kitabında açıkladığım, bu arada onun müjdesini de verelim. Mayıs otuzda inşallah genişletilmiş ikinci baskı üçüncü, üç yıldan sonra çıkıyor.
Şimdiden hayırlı olsun hocam.
Ee, orada da bahsettiğimiz Mamo, Mehmet Bey ee, bin sekiz yüz yetmiş sekizde aynı mücadeleyi veriyor. bin dokuz yüz on altıda daha çok düşük rütbedeyken kolordu veriyorlar Mustafa Kemal. Üçüncü kolorduyu Diyarbakır'da. Oradan yukarıya yürüyüp bu Karabulut sülalesiyle mücadele ediyor Mustafa Kemal. İşte e, o yüzden Kemal Bey Atatürk'ü sevmez. Onlar sülalecek Atatürk'ten nefret ederler. Ee, burada bir örneği söyleyeyim. Ee, Mustafa Kemal'in önüne kattığı o gruplardan, dağa çıkanlardan bir tanesi de Papaz Dersimo. Ee, Ermeni bir papaz. Yanına kattığı işte bin kişiyle beraber çıkıyor dağa. İki sene sonra dağdan iniyor cübbeli sarıklı. Kim o Papaz Dersimo biliyor musunuz? Mustafa Kemal işi yarım bırakmamak istediği için Dersim gelişiyor, Dersim olayları. Ee, bu arada gerçek Alevileri Mustafa Kemal'e bugün de E, e, takdir etmesi ve C H P'yi de öyle zannettikleri için oraya yönelmelerinin sebebi gerçek Alevi olmayanlardan ve onların hükümranlığından gerçek Alevileri, halkı, o tebaayı yani kurtardığı içindir. Ee, oradaki örnek şu, o Papaz Dersimo var ya, Papaz Dersimo. Dersim olayları sırasında yani yirmi sene sonra asılan e, Seyit Ali, o Papaz Dersimo. E, aynı, aynı soydan gelen, Türkiye'de çok insan bilmez, Malatyalı falan değildir İsmet İnönü. Oraya Bitlis'ten, oraya da Erivan'dan gelmiştir. Ondan sonra Atatürk'ün ölürken aleyküm selamdır son cümlesi. İsmet İnönü'nün ölürken işte Ermeni alfabesini yukarıdan istemesinin sebebi öyle boş bir şey değildir yani. Ondan sonra aç kalmış adamcağız demek ki alfabe. Aynı soydandır Kemal Kılıçdaroğlu. Aynı soydandır Meral Akşener. Aynı soydandır Selahattin Demirtaş. Aynı soydandır Temel Karamollaoğlu. Soy derken o soy kökünü söylüyorum. Aynı sülale anlamında söylemiyorum. Ha burada şunu da yapıyorlar. Onu da bir parantez atayım. Ee, sağda solda görüyorum. İşte o Tunç e, İzmir Belediye Başkanı, öbür tarafta e, şey e, Mahir Ünal falan. Bizi faşistlikle suçluyorlar. E, hayır, yanlış anlaşılmasın. Ermeni, Rum, Yahudi, her ne ırktan, dinden olursa olsun insanlar gelsin, başımızın üstüne otursun. Ama birileri kendi kimliklerini saklıyorsa, gizliyse onların gizli ajandası var demektir. Yüzyıllar boyu bunu yapıp hem de hepsi devletin bir yerlerinde yer alıyorsa, bugün AK Parti Sayın Cumhurbaşkanı'nın kurduğu ekibe bakıyorsun. E dönüyorsun burada Sayın Cumhurbaşkanı'nın karşısındaki yedi kişiye bakıyorsun. Tamamı böyleyse bu adamların burada bir sorun var demektir. E, Abdullah Çiftçi abinin söylediği gibi e, Türk'ü Türk yurdunda esir eden bu adamlar ifşa olup temizlenmedikçe bu ülkede bir adım daha atamayız biz.
Aslında bizim de yıllardır videolarımızda söylediğimiz cebinde Türk kimliği taşıyıp da Türk olmayanlar tam olarak.
Evet. Ve o yüzden de bu ülkede hani bir şimdi Kemal Bey değil Kürt sorunu diyor. Ne Kürt sorunu kardeşim? Kürt sorunu falan yok bu ülkede. Bu ülkenin Kürt vatandaşları Cumhurbaşkanı oluyor, Başbakan oluyor, dilli konuşuyor, her şeyi yapabiliyor. Ne Kürt sorunu? Bu ülkede ama işte birileri işte Ermeni sorunu, o sorunu, bu sorunu deyip duruyor. Bu ülkede bir tane sorun var. Bu ülkede beş yüz yıldır Türk sorunu var. Bu ülkenin sahibi Türkler. Ee, ondan sonra e, dinimizin e, Ehl-i Beyt çizgisinde yürümesi için gereğini yapmış olan Türkler, o Horasan'da Ehl-i Beyt çizgisinin müktesebatını oluşturup bununla Anadolu'ya girip dünyaya nizam verme derdinde olan Türkler maalesef e, devletin içinden atılmış, kenara e, koyulmuş. Üstelik de kendi tarihleri kendilerine başka türlü anlatılmış. E, o yüzden bugün bu ülkede Türk sorunu var. Bu ülkede başka bir sorun yok. E, bunun hallolması lazım. İşte bunu halledecek olan aslında bunun e, mücadelesini, İstiklal Savaşı'nı, dört yüz yıllık İstiklal Savaşı'nı tamamlayacak olan inşallah liderimiz, Başkomutanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan. E, işte onun için, onun karşısında hepsi bir araya geldiler. E, bunu daha önce de yaptılar. Daha önceki seçimlerde değil mi? Teke on dört müydü? E, işte on dört kişi ala ala yüzde otuz sekiz falan oy aldılar. E, şimdi o kadar alırlar. Daha fazla da alamazlar zaten. Hatta o kadar bile alamazlar çünkü iki tane daha aday var. E, ondan sonra inşallah Sayın Cumhurbaşkanı yüzde altmışa dayanan oyuyla e, bu seçimi kazanır. Dediğim gibi meclisi bilmem. Mecliste ne olur? Çok da önemli değil yani. Öyle de olsa ne olur, böyle de olsa bir şey fark etmez ki. Yani AK Parti mecliste üç yüz milletvekili çıkarsa ne olur? Çıkarmasa ne olur? üç yüz milletvekili C H P çıkarsa ne olur? Ne olur ki? Hiçbir şey fark etmez. Fark eden hiçbir şey olmaz. O yüzden Cumhurbaşkanlığı seçimi bu e, ülkenin ya istiklal ya ölüm seçimidir. Şunu da söyleyelim. E, diğer örneklerden gittik. İşte İnönü gibi savunma sanayi fabrikalarını kapatmaktan bahsediyor. Karabağ'dan çekeriz, Akdeniz'den çekeriz, oradan çekeriz, buradan çekeriz diyor Türkiye'yi. Ondan sonra e, söyleyelim. Kemal Bey'e verilen, hadi açıkla Kemal Bey. NATO'nun verdiği otuz maddelik listeyi açıkla Türkiye'ye. Ne verdiler sana? Ne yazıyordu orada? Orada mesela şu yazıyor muydu? Milli Muharip Uçağın e, bugün Göktürk lehçelerinde yazılmış yazılımını NATO'ya uyarlayacaksın deniyor mu? Hadi açıkla bunu.
Aslında kendi mutabakat metinlerinde de geçtiğimiz aylarda açıklamışlardı. F otuz beş projesine geri döneceğiz dediler.
Daha değil mi?
Ya bu milli muharebe bitireceğiz demek.
Çalışmayan, çalışmayan, elde patlayan F otuz beş projesine geri dönecekler değil mi?
E, onun e, çok daha üstü değerlerde olan kendi ürettiğin bir uçağı bırakıp niye oraya dönersin? Hain sen dönersin ya. Başka bunun var mı açıklaması? E, bu arada toplamda dolayısıyla ne dedik demin? E, gelen ne yapacağımızı bilemiyoruz diyor. Yani diğerini indirmeyi biliyor. Ama zaten öyle değil mi? Yani bugünkü C H P'ye de baktığımız zaman şimdi C H P'nin geliştirdiği ne bileyim bir teknolojik bir şey var mı? Yok.
Hiçbir şey yok.
E zaten C H P nasıl bilsin ki teknoloji iyi midir, kötü müdür, o şey midir? Ben anlamaz ki o işlerden. E doğal olarak nitekim iki bin on bir seçimi öncesi Kemal Bey'e soruyorlar. Genç bakış programı olması lazım. Eğitimi soruyorlar. Bir de bir yerde de dış işlerini soruyorlar. İkisinde de diyor ki AK Parti'nin durum, getirdiği durum belli, daha ne yapılabilir ki diyor. Bak çok acı bir şey. Bir Allah'ın kulu orada demiyor ki ya Kemal Bey siz neye aday alıyorsunuz o zaman? İşte İstanbul seçimlerinden sonra gördüğümüz gibi neye aday oluyorlar? Kapatmaya aday oluyorlar. Kapanış törenleri yapacaklar sürekli. Türkiye'nin buraya gelmiş savunma sanayisi. Ya insanın biraz vicdanı olur ya.
Sayın Selçuk Bayraktar'ı yargılamaktan bile bahsediyorlar hocam.
Yani bu adamların vicdanı yok. Bunlar bir yerlere bağlı. Ama ey oy veren ya Allah aşkına ya. Yani ya akıl ya vicdan. Yani ikisinden biri bile yeter yani. Bunu, bunu tersini yapmaya. Ee, durum bariz ortada. Nitekim Kemal Bey'in kendi kişisel hayatında da belediye seçimlerinde İstanbul'da aday olduğunda bir sürü şeyleri vardı. E, taahhütleri vardı. E tamam belediyeyi kazanamadı ama sonra genel başkan olduğu parti bir sürü büyük şehri aldı. O büyük şehirlerden bir tanesinde bu taahhütlerden bir tanesini yapmaya çalıştı mı? Yaptı mı demiyorum. Yapmaya çalıştı mı? Sözünü etti mi? Yok, etmedi. Etmez. Edemez ki. Çünkü hep uydurma taahhütler. Arkası boş taahhütler. Vereceğim de nasıl vereceğim? İşte geçen seçimlerde gördük değil mi? Komik komik. Ee, e, acayip acayip. Şimdi daha da komik aslında yani. Böyle şeyler söylüyor ki e, tuhaf tuhaf. E, ona para verecekmiş, buna bilmem ne verecekmiş ama işte bizi Karabağ'dan çekecek, Akdeniz'den çekecek. E, dünyada şu anda askeri üs sayısı bakımından dördüncü sıraya gelmiş ülkenin askeri üslerini kapatacak.
Ne işimiz var oralarda?
İşte içeri kapanacak yani.
Diyecek.
Ondan sonra ya e, şimdi bugün o ağababalarınızın pompalamasıyla e, Türk ekonomisini hala bozamadılar. Ekonomisi bozuk ülke e, dünyanın en iyi otomobilini, işte bor karbür fabrikasını bilmem uydusunu bilmem nesini yapmaya devam edemez değil mi? Libya'daki operasyonuna, Karabağ'daki operasyonuna devam edemez ekonomisi bozuk ülke. yirmi tane askeri üssü kuramaz ekonomisi bozuk ülke. E, Afrika'da birçok ülkeye orada tarım yapacak şekilde faaliyetler vesaire, maden arayacak şekilde faaliyetler. İşte doğalgaz karaya geliyor. İlk defa kendi gazımızı kullanacağız. E, Akkuyu e, açılıyor. Oranın asıl sürprizi teknolojisi olacak. Bir herkes beklesin o teknolojiyi. Ondan sonra bunlar nasıl yapacak ekonomisi bozacak ülke? Sadece sizin yaptığınız çalışmalar dolayısıyla fiyat artışı var Türkiye'de. Ee, ekonomisi bozulan kim? Günde kırk tane şirketin iflas verdiği Almanya. Ama hala bugün sizin medyalarınız vermiyor işte bunu. Ee, batan Amerika. Her tarafıyla batıyor, dökülüyor. Ee, vermediğiniz için vatandaş bize kızıyor amma abartıyorsunuz diye. Ee, bunu yaptığı gün Trump açıklama yapıyor. <laughs> Amerika Birleşik Devletleri bitmiştir, dolar bitmiştir, rezerv para olmaktan çıkmıştır.
Bankalar battı hatta hocam.
Çıkmış. Bak daha neler olacak?
Arka arkaya.
Yani daha çoğu da battı da duyurmuyorlar bunu. Amerika geçen sene resesyona girdi. Ne hikmetse bir sonraki çeyrekte çıktı resesyondan.
Masal. E, çünkü kağıt üzerinde ya zaten her şey. Değişen sistemde o ya zaten. Kağıt üzerinde onların istedikleri gibi oynadıkları, oynama yetmeyince ekstra parayı bastıkları, karşılıksız parayı bir sistem. E, evvelki sene e, Amerika aslında yüzde yirmi iki küçülmüştü. Herkes unuttu mu bunu? Duyuruldu mu? Değil mi? Bakın şimdi internete girin bulamazsınız bunu. Ne oldu çünkü? Ne yaptı Amerika? Para bastı salgınla beraber. Çin'e firmaları kaptırmamak için dolar bastı. Ondan sonra abi baktık şimdi rakamlar başka türlü. Yani yüzde yirmi iki küçülmemiş sanki Amerika. O bankaların batış hikayesinde de e, birçok mesela kişi dedi ki hocam iki tane küçük banka battı. Büyük bankalar var Amerika'da. Ya arkadaşlar varlığından dolayı batmıyor ki.